Lan geliyor, niye geliyor bu? Dalga mı geçiyoruz lan?
Aha geldik. Dananın koptuğu kuyruğunun koptuğu yere.
Otur abi.
Oturun. Islan mı lan?
Yok yok.
Ne?
Sulu.
Kapının önünde.
Ya dayı ne diyorsun lan?
Hepimiz kapının önünde.
Hani bittiydi. Şuradan, aha şuradan geliyor. Gel.
Gel lan.
Hadi bilmiyorum.
Geldik işte. Abi dur. Dur. Dur dur.
Geç şuraya geç şuraya. Geç abi.
Allah!
Geç abi.
Allah'ım bu böyle mi olacaktı? Abi ışık aldı ya.
Kim aldı ya? Gitti.
Kim aldı?
Kırıldı kırıldı.
Nasıl kırılıyor ya?
Düştük ya lan.
Ya abi düşürken ışık kırılır mı ya?
Manyak lan.
Işık kırıldı. Susun susun susun.
Odanın içindeyim. Saçına dokunmamı ister misin?
Hayır. Gelme lan buraya sakın. Allah! Dur lan. Lan! Oğlum durun lan. Ne oluyor abi?
Lan durun lan.
Allah! Oğlum Mustafa dur ya. Ne oldu ya?
Işık kırıldı bizim.
Bizim ışık.
Allah!
Lan ne oluyor lan?
Arkadan gelir dedim.
Allah!
Lan ikini kapatmayın. Detmeyin.
Allah!
Alın! Lan!
Allah!
Tamam dayı.
Dayı git dayı! Dayı git dayı! Allah! Kurban yapma!
Ayakkabı
Bir dakika, bir dakika lan, ayaklarını sallama bana çarpacak.
Dayı gelme lan!
Dayı!
Dalga mı geçiyorsun?
Ayaklarını yapma bana çarpacak.
Allah'a kurban yaptı.
Ayaklarını yapma.
Niye?
Ne oluyor?
Dayı ne yapıyorsun?
Işığı ver ya bize.
Işığı ver lan.
Işığı ver, bak hele şunu ver bana. He?
Çeneni kapat.
Kim?
Işığı tuttuğum kişi ayağa kalk.
Sen mi?
Tuttuğum kişi değil lan.
Ben mi ha?
Sen ne yapacaksın lan? Baban yerine.
Adın ne lan senin?
Samet.
Samet. Işık yandı, koş.
Allah! Bir dakika ya.
Sen mi lan?
Bir dakika. Mustafa!
Dayı ya.
Bir dakika. Beni bırakın. Duymuyorum.
Yere koş Samet.
Koşuyor ya oğlum.
Samet, arkandaki kapı. Arkanda. Koş Samet, mezarcı yürü lan.
Lan geç çarpma.
Yunus abi.
He.
Bu anahtarları ne edecek?
Işık yok ki.
Abi çok ağrıttı ya. Vallahi billahi. Allah!
Dayı ne örüyorsun dayı?
Ne oluyor lan arkadan önden?
Sen, ışık tuttuğum kişi adın ne lan senin?
Ben mi? Ben mi? Anahtarı ne edeceğim anahtarı?
Ne lan senin?
Anahtar?
Işığı
Dayı ne yapıyorsun dayı?
Dayı bana göstersin.
Anahtar anahtar!
Bana bir göstersin.
Yunus abi.
He.
Para veriyorum çalışıyor.
Ne yapacağım? Abi kaç yaptı ya?
Ulan valla. Oğlum elim çok kötü ağrıyor ya.
Ağrıyor mu? Evet abi.
Şimdi geldik. Oğlum ne yaptı acaba?
Gidelim bu. Daha yarısına öyle değilik ha.
Işık gitti. Az bir şey var.
Sen serçenin üstünde oturan düzgün otur lan ilk koltuğun üstünde.
Abi. Abi.
Ne?
Yeter.
Niye geldiler ya?
Bunu izlemek
Gelelim. Sorma.
Serkan izlemek istedim.
Abi çok mutluyum lan buradan ikide bir yani.
İzlemek lazım ya.
Geliyor.
Ya zaman kısa.
Hiç ya. Geliyor abi.
Yeter.
Sana düzgün otur demedim mi lan ben?
Yiyince Niye oturuyor?
Sana düzgün otur demedim mi?
Kim o? Abi gel abi.
Mezarcı onun kafasını alın mezarcının.
Mezar.
Sen ayağa kalk bakayım. Ayağa kalk sen.
Kim?
Sen.
Kim dayı? Ben mi?
Sen değil.
Tamam.
Sen.
Tamam Yunus abi gidiyorsun hadi.
Sen abi. Yok.
Sen ayağa kalk sen.
Ya dayı ne yapıyorsun dayı?
Allah Allah.
Ağrıyor vallahi ağrıyor dayı.
İşini yaptığın işi.
Salih sen gidiyorsun şuradan.
Koş.
Salih koş.
İşini yere koş.
Hadi.
Mezarcıyı affetme onu. Gel lan Elektriği hiç yemedi mezarcı.
Dayı gel.
<laughs> Abi çok kaçtı.
Elektriği hiç yemedi. Gel. Hiç yemedi.
Yunus abi.
He. En sona ben
Kapat lan çeneni. Kapat.
Allah'ım köpeklerin bakmasına
Ağrıyor.
Geldiniz.
Çocuğu götürdü abi. Çocuk
Beni mi?
Adın ne lan senin?
Mehmet Ali.
Sen git hadi.
Koş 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 koş
Koş Yunus koş.
Ananı seveyim.
koş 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 koş.
Gel Yunus abi yanıma gel.
Gel yanıma gel.
Kaldı.
Ya abi sen de gel şimdi ben kalırım.
Aynen. Yok sen giden ben kalırım.
Gel lan yanıma. Gel. Koş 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 koş.
Ne oldu Yunus abi?
Elimi vurdum ya. Kolumu vurdum.
Siz mi ayrılırsınız, ben mi sizi ayırayım? Ayrıl lan.
Ayrıl abi.
Git.
Hayır. Yunus abi neredesin?
Buradayım.
Gelmeyecektiniz buraya. Buraya. Bu saatte gelmeyecektiniz. Geç. 8 saatte burada değilsiniz.
Abi çok ağrıttı ya. Her yerim.
Gelmeyecektiniz lan.
Dayı dur.
Dayı dur dayı ağrıyor. Vallahi çok acıtıyor.
Dayı vallahi her yerim ağrıyor ya. Etme kurbanın olayım.
Gelmeyecektiniz.
Wow! <laughs> Yunus abi.
Tamam abi. Yunus abi.
Lan!
Doğrusun mezarcı, sen de haklısın. Dediğini yap, elinden tut da getir onu. Tut lan elimden, tut lan elimden.
Abi vallahi
Sakın sesini çıkarma.
Tamam.
Sakın sesini çıkarma. Sakın sesini çıkarma.
Sonunda baş başa kaldık. Senin adın neydi uzun saç?
Yunus!
Adın ne senin?
Yunus!
Yunus. Arkana dikkat et Yunus. Buraya neden geldin Yunus?
Hey!
Niye geldin buraya Yunus?
Hacı yapma gözünü seveyim yeter, Allah'ını severseniz yeter ya.
Sen yılan sever misin Yunus?
Ya Allah'ını seversen ya.
Otur lan yerine. Sen yılan sever misin Yunus?
Sevmem.
Yunus. Mezarcı Yunus yılan istiyormuş.
Hacı istemiyorum hiçbir şey.
Yılanı üstüne at mezarcı.
Yapma gözünü seveyim yapma ya.
Dikkat et Yunus, ayağının dibinde dikkat et.
Yapma ya.
Arkana dikkat et, ayağının dibinde kaçma.
Hacı gözünü seveyim yeter ya.
Yunus. O yılanı al Yunus. Al lan o yılanı. Özür dile o yılandan.
Özür dilerim senden.
Yunus. Dikkat et. Yunus.
Hacı yeter, Allah'ını severseniz yeter ya.
Dikkat et. Yunus. Beni dinle.
Hacı yeter, Allah'ını severseniz.
Beni dinle lan, kapat çeneni.
Yeter hacı ya.
Ellerini havaya kaldır Yunus. Yılanı boynuna sar. Öp de sar, öp. Öp yılanı öp.
Hacı.
Arkanı dön Yunus. Dön lan arkanı. Dön lan arkanı. Kaldır ellerini havaya. Ellerini havaya kaldır. Şimdi Yunus, buradan çıkmak istiyorsan ben ne söylersem yapacaksın. Duydun mu?
Duydum.
Kerimcan Durmaz, vur banayı söyleyeceksin.
Lan!
Duydun mu?
Duymadım.
Kerimcan Durmaz, vur banayı söyleyeceksin.
Lan bilmiyorum vallahi ben onu.
Elektriği yersen öğrenirsin.
Vallahi bilmiyorum hacı.
Söyleyeceksin.
Ya bilmediğim şeyi nasıl söyleyeyim? Etme gözünü seveyim ya.
Mezarcı bekliyor.
Etme gözünü seveyim dur. Mezarcı Allah'ını seversen dur yeter ya.
Söyle, söyle o şarkıyı.
Vallahi bilmiyorum ya. Bilsem niye söylemeyeyim? Etme gözünü seveyim ya.
Bebeğim dediğim anda vur banayı tekrar et.
Hacı bilmiyorum, bilmiyorum.
Bebeğim dediğim anda vur bana diyeceksin.
Ne diyeceğim?
Bebeğim dediğim anda vur bana.
Dediğim dediğim anda vur bana mı?
Evet, tekrar et, susma.
Dediğim dediğim anda vur bana.
Ben söyleyene kadar susarsan vururum.
Dediğim dediğim anda vurma bana. Dediğim dediğim anda vurma bana.
Söyle dedim lan sana.
Dediğim dediğim anda vurma bana.
Şimdi sana son bir şans.
Hacı dur hacı yeter, Allah'ını seversen yeter ya.
Şarkıyı duydun mu?
Duydum.
Oyna.
Hacı Allah'ını seversen yeter. Vallahi beni var ya.
Mezarcı elektrik istiyormuş.
Yapma Allah'ını seversen dur mezarcı dur. Etme gözünü seveyim, ne hale soktun beni ya.
Arkana dikkat et.
Dur hacı dur, Allah'ını seversen ya. Nasıl mezarcısı geçti kurbanım olayım, yeter ya. Yeter ya. Hacı Allah'ını seversen yeter gayrı ya.
Kapat lan çeneni. Düzgün oyna düzgün.
Vallahi düzgün oynuyorum hacı.
Mezarcı oynamıyor mezarcı.
Dur mezarcı Allah'ını seversen dur mezarcı ya. Allah'ını seversen dur ya. Mezarcı Allah'ını seversen dur, göremiyorum.
Işığı yanan yere koş.
Gözümün önünü göremiyorum ya.
Işığı yanan yere koş.
Etme gözünü seveyim ya.
Gel yanıma gel. Gel yanıma.
Hacı dur ya.